Merhaba arkadaşlar. Bu videoda basit bir gül çizimi nasıl olur onu öğreneceğiz. Şimdi başlayalım. Hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi gülün önce baş kısmını çiziyoruz. Ve basit bir şekilde sonra gövdesi ve yapraklarını çiziyoruz. Bu şekilde çizip ufak tefek dikenler ekleyebiliriz. Onun dışında gülün önce küçük sonra tamamen açmış halini çizmemiz lazım tabii ki de. Konseptimizi bu şekilde belirledik. Şimdi gülün alt kısmıyla ilgili görüşlerimiz, gövdesi ve tekrar dikenler. Bazı dikenler düşmüş olabilir. O yüzden aldırmayalım. Yaprak çizimini farklı açılardan denemeyin. Önce orta gövdesini, ondan sonra kenarlarını çizerseniz daha sağlıklı olur bizim için. Evet, şimdi gülü hafifçe ayırıyoruz birbirinden. Ve gülün aslında önce küçük hali, sonra açmış halini çiziyoruz gibisinden. Şimdi renklendirelim ufaktan. Bakalım nasıl olacak. Kırmızı gül. Gövdesi yeşil ve böyle açık tonlarında olabilir, neden olmasın. Bu şekilde. Şimdi diğer gülü, açmış olan gülü, tamamen açılmış, yani açılmış haldeki gülü çizelim. O da pembe şeklinde. Bilgisayarımız ara sıra tıkanıyor. Nedendir bilinmez. Evet, gelirse sevineceğiz. Bekliyoruz, beklemedeyiz. Neyse, buraları kırparım herhalde. Evet, geldi. Şimdi tekrardan devam ediyoruz. Bu şekilde kırmızıdan artık açmış bir gül olarak hafif pembemsi. Aşağıdaki yapraklarını da hafif pembemsi şeklinde yapıyoruz. Gövdesi bu sefer hafif kahverengi tonlarında olsa harika olur bence de. Tekrardan dikenlerini boyayıp yapraklarına geçmemiz lazım. Yapraklarına gelelim. Yaprakları hafiften yeşile doymuş bir tonda yapıyorum. Daha yeşilimsi. Neden olmasın?
Ve şimdi çizimin boyanması bittiğine göre arka plana da ufaktan girelim. Ufak ufak girdikten sonra tekrardan güle şimdi 3 boyut etkisi tonlama giriyoruz. Yaprakların aralarını güle hafiften tonlama, tonaj. Böyle hafiften kırmızımsının koyusu, yeşilin koyusu tadında bir tonlama koyusunu giriyoruz öncelikle. Sonra yavaştan açık halini, yani ışık almış halini yapıyoruz. Ufaktan ışık noktaları şeklinde. Evet, etrafı da yaptıktan sonra zaten az çok belirginleşti diyelim. Bu şekilde abone olursak tekrardan çok seviniriz. Buraya kadar izlediyseniz gayet meraklı, gül çizmeye kendini adayan insanlar olarak görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. <laughs>